Hadi. Geliyorum, arkandayım. Hı.
Anne sen elimi zor.
Elini tutayım. Ah, çay inekleri.
Ça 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 ça. Çok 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 çok.
Evet, inekleri bulduk değil mi?
Evet, bir
Hadi bak.
Anne, o beni yiyordu.
Efendim. Hangisi yiyordu?
Bu.
Bu inek mi?
He.
Kız sen niye benim kızımı yiyorsun? Ha? Yavaş gel. Buralar hep taşlık. Dikkat edelim.
Go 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 go.
Hı. Bize bakıyor. Aa, ne haber? Hadi eve. Hadi eve, hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Sen de gel. Orada durmuşsun. Hadi. Çağır inekleri.
Orada. Gel gel gel. Arabayı bana ver.
Ah.
Gel gel.
Yavaş yavaş hadi. Hadi bak hadi. Hadi. Hadi eve. Hele bak taşın üstüne çıkmış. Hadi. Düşeceksin şimdi. Bak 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 ne yapıyor, gördün mü?
Şaşkın.
Şaşkın değil mi?
Şaşkın.
Kay oradan, bu gelecek. Gel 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 gel, sana karışmıyoruz.
Burası. De, de.
Gel.
Anne, anne, hangisi böyle anne de özürlü hangisi?
Heh. Özürlü. Bilmem teyze sana hangisini göstermiş özürlü diye.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Neden özürlü?
Bir tane de.
Şuradan bir taş alalım. Uzaktakini atalım gelsin. Edemiyoruz gidelim. Hadi hadi. Bak bak bak, oyalana oyalana geliyor, görüyor musun?
Hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi.
Hadi sırma. Hadi Gonca.
Hadi.
Ho ho ho, nasıl bağırdın? Senden korktular. Hadi bak. Hadi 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 hadi. Sesin kısılacak kız, niye öyle bağırıyorsun? Hadi.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Ay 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 ay.
Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi. Başla. Alın bakın. Alın içerim oğlum.
Hadi.
Alın bak ağzında içiyorum.
Oo, ne biçim kelime kızım.
Bunlara diyorum.
Onları da niye diyorsun, hayvan onlar.
Ha, hayvan gibi yürüsün.
Hayvan gibi yürüsünler.
Bu da vasık nedir?
Bu yavaşlık nedir? Soruyoruz size. Bu yavaşlık nedir? Hadi.
Anne,
Gel. O gelecek şimdi.
anne.
Heh. Gel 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 gel.
Hadi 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 hadi.
Ama
Hadi.
ona
Hepsinin peşinden koşacağız böyle değil mi?
evet.
Bizi çok yoruyorlar.
Ama ona karnı taşat.
Hadi.
Bu taşat.
Hadi bakalım. Yavaş. Oh çok büyüktü hadi.
Hadi hadi hadi.
Yavaş.
Yallah.
Hadi hadi yallah.
Ben öyle dedim.
Hadi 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 hadi. Yavaş Gonca yavaş.
Gaza. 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 Gaza.
Dur bu arkada kaldı. Hadi. Hadi. Gelsene. Bak gelmiyor gördün mü?
Biz o tarafa gidelim.
Hadi. O tarafa mı gitmemiz gerekiyor? Peşinden mi gideceğiz şimdi bak. Bak bizi ne kadar yoruyor değil mi Gonca?
Evet, zorlu.
Hı?
Ama bu özürlü.
Bu mu özürlü?
Evet, bu özürlü.
Bizi dinlemiyor, hiç gitmiyor değil mi?
Evet.
Ne yapacağız?
Özürlü.
Hadi bakalım.
Özürlü. Özürlü.
Hadi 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 hadi.
Özürlü. Özürlü.
Hadi. Hadi yavrum hadi hadi hadi.
Özürlü. Hadi hadi.
Hadi.
Ona vurayım.
<laughs> Nasıl vuruyorsun? Bak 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 orada birbirlerine sıra vermiyorlar gördün mü? Ne yapacağız biz bunları böyle hadi.
Hadi baba. Senin ağzını sıçarım.
<laughs> Çok kötü. Çok ayıp. Hadi.
Ha.
Yavaş çok yaklaşma. Bak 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 ne yapıyor bak.
Özürlüyüm. Hadi yürü özürlüyüm.
Bak hadi pisliğini yaptı gördün mü? Ay. Buralar hep kirlendi.
Biz bu kenardan edelim.
Evet kenardan gideceğiz basmayacağız hadi. Ne oldu?
Kum ayağımı dedi.
Kum ayağına girdi.
Evet, kendi kuma.
Bu taşlardan da zaten yürüyemiyoruz ki bu yolda.
Evet.
Dikkat et. Heh. Zar zor gidebiliyoruz bak.
Bu çarşı bas. Bu çarşı bas.
Ben taşa nasıl basayım düşerim. Yavaş dikkat et sen de. Taşlardan çok gitme. Hadi.
Hayır.
Ne bağırıyor? Hadi hadi hadi.
Bak diken batırım ha size.
Diken mi batıracaksın?
Evet.
Onlara diken batsa acımaz ki. Derileri çok kalın. Hadi. Yavaş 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 Gonca yavaş. Yavaş tekme atar. Hadi.
Hadi yürü.
Hadi hadi hadi.
Yürü yürü.
Bak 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 nereye gitmiş. Bu taştan biz buraya gelip seni mi alacağız? Hadi. Hadi. Ki buradan geri dönelim. O taşa çıkamayız.
Hadi bak. Gel gel. Gel. Gel gel.
Kezacık mı?
Aha vurdu.
Nasıl vurdun?
Deli deli.
Bak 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 bak. Yazık kızım.
Oğlum senin de burada ne işin var?
Evet, ne işiniz var? Düzgün yürüyün işte. Gidin alın size yol. Neyi bekliyorsunuz?
Burada başlık nedir?
Hı? Bu yavaşlık nedir?
Burada başlık nedir?
Bu yavaşlık nedir Gonca'yı yoruyorsunuz? Hadi.
Bak vurdum ben. Bak.
Nasıl vuruyorsun lan? Yavaş yavaş yavaş. Dikkatli dikkatli yavaş kızım yavaş.
Oğlum. Yürümeler için ben onlara vuruyorum. Ay.
Gitmedikleri için bak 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 tekme atar şimdi hadi.
Diken batıyor.
Diken battı.
Bu diken atalım.
Hı. Hadi ki biraz yürüdüler.
Yürü. Hadi bir saniye. Benim peşimde takılıyor.
Evet dikkat et ama.
Apa.
Ay kafam değdi ağaca.
Dikene biraz büyüyor.
Evet. Ah. Tamam. Yavaş. Yavaş. Bu taşlıklar nedir ya? <laughs> Çok taşlık var değil mi?
Evet. Yürümezse. Kaçalım.
Yavaş. Yavaş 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 kaymadan dikkat et. Hı. Yavaş yürü. Şuradan gidelim. Şurası daha düzgün. Evet orada taşlık vardı. Bak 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 nasıl büyük büyük kocaman taşlar. Biz bunlardan nasıl gideceğiz böyle düşmeden? Yavaş dikkat et. Dikkat et. Tamam. Hadi yavaş hop. Heh. Diken batmış. Aa bak buraya diken batmış. Çıkaralım. Dur. Çıktı. Hadi. Bak inekler uzaklaştı bizden, görüyor musun? Hadi. Yürü.
Elini yukarı kaldır.
Neden?
Diken batma.
<laughs> Diken batmasın. Öyle yürüyebilir misin?
Apa.
Hadi bakalım.
Disco, disco, disco.
Bak bak bütün inekler gitti, o tek geride kaldı.
Ha?
Bütün inekler gitti, o tek geride kaldı, arkada kaldı. Hadi.
Sen değil.
Onlar bizim önümüzde.
Ya, arka ön.
Onlar bizi geçti bak. Hadi.
Yani bu şu an o arka.
Öyle mi?
Evet.
Tamam hadi.
Şaka yaptım bunlara. Şakacılar.
Şakacılar bizi geçtiler.
Yapma. Beni sen. Ama şarkı çalmış. Ne gidiyorlar inşallah.
Tamam şarkı söyleyerek gidelim hadi.
Beni çarpma, beni Hayır.
Ne oldu?
Neden bu?
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafta yoklar. Bu tarafa hadi.
Anne.
Bizden erken gittiler. Taştan çıkma gel. Düşersin. Yavaş.
Beni sarma, beni sarma, beni sarma, beni sarma.
Bak. Oha.
Koy onlara.
Çabuk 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 yetişmemiz lazım. Yavaş. Yavaş tırman, yavaş tırman. Heh. Hadi.
Çünkü suyu açmalıyız.
Evet, suyu açmalıyız.
Anne.
Heh. Yavaş kayma. Gene mi kum girdi?
Ama bu çocukları ne atalım?
Ne yapalım bu taşlıkları?
Atalım mı?
Nasıl atacağız? Bunu da silkeleyelim. Heh. Hadi gel.
Tek tek atalım bunları.
Tamam gel hadi. Yavaş. İnekler gitti. Biz çok geride kaldık.
Evet.
Evet.
Tekler çok tuzlu.
İneklere kızıyorduk ama düzgün yola geçtim. Buradan buradan gel. Gel. Bu ne sesti? Hele bak. İnekler geçti bizi. Çabuk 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 çabuk. Keçiler de önde gitmiş. Şimdi kim onlara su açacak? Hadi. Hadi hadi hadi.
Annemin baba kucağıma. Şöyle.
Hadi.
Bakalım. Bizler ne bizden dedim. Çabuk.
İnekler gitti mi? Koş. Gördün mü? Hadi. Oh. Yorulduk. Yetiştik. Değil mi? Dikkat et. Yavaş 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 dikkat et. Oh. Sular açık mı? Değil değil mi? Açık değil kapakları.
Açık açık.
Açık mıdır? Açmışlar.